Selamünaleyküm. Son gelişmelerle karşınızdayız. Kuzey Kore ile başlayalım. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Kuzey Kore'deki en büyük silah fabrikasını ziyaret ederek üretimi arttırma talimatı verdiği yönde haberler paylaşılıyor. İHA'lar, stratejik seyir füzeleri için motorlar, çok namlulu roket atarlar için mermiler ve bunun dışında çeşitli ekipmanın burada yer aldığı ifade edilirken bazılarının Rusya'dan gelen sipariş doğrultusunda üretildiğini de hatırlatalım. Avrupa Birliği'nin üst düzey yetkili Josep Borrell Fontelles konuşuyor. Türkiye'nin vize serbestisi konusu sonbaharda görüşülecek şeklinde yine Türkiye'yi oyalamak için sürekli tarihi ertelemeye başladılar. Libya Merkez Bankası'ndan da açıklama geliyor. Devlet gelirlerinin iki bin yirmi üçte altmış iki nokta sekiz milyar Libya dinarı yani on üç milyar olduğu da açıklandı. Tıbbi tahliye sırasında Rus kuvvetlerine Ukrayna tarafından misket bombasıyla saldırı düzenleniyor. Bu bombaların kullanımını dünyada seksen ülke yasaklamış durumda. Türkiye ise buna zamanında imza atmamıştı. Fakat tabii ki de ülkemiz bunları kullanmıyor. Yine Ukrayna hava savunma sistemlerinin dün gece yirmi yedi adet İran yapımı Şahid Kamikaze insansız hava aracı, on üç adet Rusya yapımı X yüz bir seyir füzesi, on yedi adet Kalibr seyir füzesini imha ettiğini duyurdu. Terör örgütü P K K paçavralarının ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maketinin de asıldığı sapkın yürüyüşe İsveç Başbakanı Kristersson'un da katılması dikkat çekiyor. Rus ordusu Suriye'de Halep kırsalına bağlı Cebbul köyü sakinlerine üç yüz gıda paketi dağıtarak propagandaya devam ediyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Rus ordusunun ilerlediği Liman yönünde kendisi ziyaretlerde bulunuyor. Burada Leopard tanklarını göremedim açıklamasını yapıyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu işgal sırasında Rusya Federasyonu Savunma Kuvvetleri'nin karargahını ziyaret ederken burada ilginç bir diyalog geçiyor. Shoigu şunları söylüyor. Burada ele geçirdiğiniz Leopard tankları yok mu derken asker hayır komutanım henüz şanslı değiliz açıklamasını yapıyor. Shoigu ise şanslı değilsin evet fakat ileride adamlarımız onları çok dövdü. Belki sana bu tanklara ulaşamayacak açıklamasını yapıyor. İspanya ordusu Estonya'da hava polisliği devriyesine başlamış durumda. İspanya ordusu tarafından sabahın erken saatlerinde devreye yönelik görüntüler paylaşılmış. Yakın karakola ikmal yapmak üzere yola çıkan Filipin donanmasına ait silahsız devriye botunun Çin sahil güvenliği tarafından taciz edildiği, basınçlı suyla bölgeden uzaklaştırıldığı ifade ediliyor. Yine Çin ordusunun da tatbikatına ilişkin her ne kadar düşük çözünürlükte olsa da yeni videolar paylaşılıyor. Çin Halk Ordusu'nun kuruluş yıldönümü geçen hafta kutlanmıştı. Bu bağlamda son günlerde sürekli tatbikat görüntüleri paylaşılıyor.
Avrupalı NATO eğitmenlerinin Rusya-Ukrayna savaşı başlamadan önce iki bin yirmi bir yılında Danimarka ve Birleşik Krallık'tan askeri eğitmenlerle beraber Ukrayna'nın Azov grubunu eğittiği ortaya çıktı. Türkiye ile Irak arasında gerginlik devam ediyor. Bilindiği gibi Irak sürekli ülkemizden su istiyor. Su Kaynakları Bakanlığı Türk tarafıyla teknik anlamda görüşmelerin devam ettiğini teyit ederken diyaloglar üç temel noktada görüşülüyor. Yine Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Bağdat'ı ziyaret edecek. Burada bu konuyu görüşeceğiz açıklaması yapıldı. Irak resmi haber ajansı İ N A'daki habere göre Irak'taki su kaynaklarının yüzde yetmişinin komşu ülkelerden geldiğini ve bu ülkelerin Irak'a ulaşan su miktarını etkileyen büyük projeleri hayata geçirdiğine de dikkat çekiliyor. Daha sonrasında Irak'ta dostlar şu şekilde haberler var. Susuzluk öyle boyuta ulaştı ki El-Sudani Irak topraklarının verilmesine ilişkin bir karar olmadığı yönünde açıklamalar yaptı. Bazılarına göre Irak toprak verirse su alabilir şeklinde bir ülkeyle bu tarz görüşmeler yapıldığı ifade ediliyor. Fakat bu ülke hangisi açıklanmadı. Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani pazar günü yaptığı açıklamada Irak topraklarının verilmesine ilişkin bir karar olmadığını ifade ederken vatandaşları su şebekelerindeki tacizleri azaltmak için hükümetle işbirliği yapmaya çağırıyor. iki bin üçten sonra hiçbir Irak toprağını vermeyeceğiz açıklamasını yapıyor. İran'da da bu görüşmeler yapılıyor olabilir. Hangi ülkeyle bu görüşmeler yapıldı şu an belli değil. Fakat su konusunda özellikle İran'ın susuz kaldığı için bu tarz görüşmeler yaptığı ifade edilmiş. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde bir raporu görmektesiniz. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın kongreye sunduğu üç aylık raporda Suriye'deki koalisyon güçlerinin terör örgütü P K K, tabii ki onlar sözde S D G ve başka isimler kullanıyor. Yine Ürdün sınırındaki Özgür Suriye ordusuyla faaliyetlerine devam ettiğini ifade ediyor. Raporda Türkiye'nin P K K ile yakınlığını gerekçe göstererek S D G'ye karşı operasyon düzenlediğine de değinilmiş. P K K'nın Suriye'de Deir Zor ve Rakka vilayetlerinin çoğu noktasıyla yine Haseke vilayeti, ayrıca Halep vilayetindeki birkaç noktayı işgal ettiği, tabii onlar kontrol ettiği bilgisine yer veriyor. Yine Özgür Suriye ordusunun ise Irak-Ürdün sınırı yakınında Tenf askeri üssünün çevresinde bulunduğu ifade edilmiş. Daha sonrasında bu raporda Türkiye'ye yönelik skandal ifadeler yer alırken yine Rusya'nın faaliyetlerinde dikkat çekiliyor. Raporda Rusya'nın Suriye'de Amerika güçleri üzerinden uçuşlar yaparak A B D ordusuyla doğrudan çatışma oluşturabilecek şekilde kendilerini tehlikeye attığını ifade ediyor. Bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Nadir görüntülerden biri paylaşılıyor. Ukrayna'ya ait NASAMS hava savunma sisteminin atış anına ilişkin çeşitli görüntüyü görmektesiniz. Fransa Savunma Bakanı konuşuyor. Nijer'deki darbenin arkasında Rus Wagner grubu bulunmuyor açıklamasını yaptı. Bugün Fransa'nın Nijer'e verdiği süre dolduğu için biz de Nijer'i yakından takip ediyoruz.
İngiltere Savunma Bakanlığı tarafından şu açıklama yapıldı. Ukraynalı gönüllülerin Birleşik Krallık liderliğindeki piyade eğitimi Interflex'e binlerce asker katılmış durumda. Binlerce askerin eğitildiği ifade ediliyor. Operasyon Interflex, Ukraynalılara ana vatanlarının yasa dışı işgaline karşı mücadelede yardımcı olmak için savaş alanı deneyimi sunuyor şeklinde İngiltere'de yapılan tatbikatlardan çeşitli görüntüler paylaşılmış. Yine Hatay'da depremin altıncı ayında havadan görüntüleri görmektesiniz. Kahramanmaraş merkezi depremden sonra Hatay kent merkezinin son durumu altı ay sonra havadan görüntüleniyor. Estonya'daki insansız kara aracı otonomi denemeleri sırasında Rheinmetall firması tarafından yeni görüntüler paylaşılmış. Estonya'nın İHA alanında dünyanın en iyilerinden bir tanesi olduğu ifade edilirken buradan da çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Pakistan'da hemen hemen her gün yeni bir olay oluyor. Bu sefer tren raydan çıktı. on beş ölü, kırk yaralı, çok sayıda kişinin ise kurtarılmayı beklediği, mahsur kaldığı haberleri paylaşılıyor. Rus ordusu güdümlü bir füzeyle doğrudan K A elli iki helikopterleriyle beraber Zaporojye yönünde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerini imha etti. Geçen günlerde karaya oturan Çin donanma denizaltısı için kurtarma operasyonunun başlayacağı ve bu bölgede selin hala devam ettiği, dolayısıyla çalışmaların neden bu kadar geciktiği sorusuna Çinli yetkililer selden dolayı açıklamasını yapıyor. Yeni görüntüleri görmektesiniz. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı Ukrayna ordusunun askeri tesislerine yüksek hassasiyetli seyir füzeleriyle saldırı düzenledi. Saldırının görüntüleri paylaşılıyor. Sabah saatlerinde de bölgede Rusya'nın işgal ettiği noktada bir üniversite Ukrayna ordusu tarafından saldırı düzenlendiği görüntülerini servis etmiştik. Karşılıklı olarak her iki taraftan da bu tarz görüntüler gelmeye devam ederken Fransa Nijer'e müdahale edecek mi etmeyecek mi, bu tartışmalar bugün itibariyle devam ediyor. Bilindiği gibi verilen süre dolmuş durumda. Şu an itibariyle herhangi bir müdahale olmadı. Aslında Nijerya ve Çad'ın vazgeçmesinden sonra, Cezayir'in Fransa'ya bir kez daha hava sahasını kapatmasından sonra Fransa ordusunun müdahale etme şansının düşük olduğu değerlendiriliyor. Evet değerli izleyiciler, izlediğiniz için teşekkürler. Günün ikinci videosuydu. Birinci videoyu da kanalımızda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.